Herkese doğadan, dağlardan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün Sivas'a yaklaşık kırk kilometre uzaklıkta olan Demiryazı Göleti'ndeyiz. Harika bir yer. Ee, doğası muhteşem arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, doğayı da sizlerle paylaşacağım. Az sonra drone'umuzu da uçuracağız. Ayrıca doğasıyla da arkadaşlar tam bir Uzungöl'ü anımsatıyor. Çok güzel bir yer, sakin bir yer. İsterseniz balık tutabilirsiniz. Burada mangalınızı ve e, çocuklarınızla falan geldiğinizde de çok güzel bir doğasında gezebilirsiniz. Muhteşem bir yer diyorum. Biz de zaten uzun süredir video çekemiyorduk. Bugün çıktık arkadaşlarımızla. Ee, az sonra burada bir saç kebabı yapacağız. Onun da videosunu sizlerle paylaşacağım. Vallahi keyif alacağınız bir yer. Bence gelin. Yaklaşık Sivas'a da dediğim gibi kırk kilometre uzaklıkta. Yolları da güzel, düzgün. Ee, şimdi biz saç kebabımızı yapmaya başlayalım. Daha sonra da buranın görüntüleriyle sizi baş başa bırakacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar saç kebabı yapacağız burada. Öncelikle kuyruk yağımızı hazırlatmıştık. Gördüğünüz gibi kuyruk yağımızı atıyoruz tavamıza. Saç tava doğada harika bir lezzet. Olmazsa olmazımız diyoruz böyle. Kampa geldiğimizde mutlaka yaptığımız şeylerden arkadaşlar saç tavamız. Şöyle. Yağımız sıvı kıvama geldiğinde etlerimizi atacağız inşallah. Etlerimizi pişirip ondan sonra güzelce domatesimizi, biberimizi attığımızda on numara bir görüntü elde edeceğiz. Şimdi arkadaşlar yağımız yavaş yavaş eridikten sonra etimizi içine koyacağız. Etimizi de şöyle boşaltalım, dökmeden tabi. Harika bir lezzet. Dediğim gibi saç kebabı, saç kebabı candır diyoruz. Biraz tavamız küçük ama artık idare edeceğiz. Üç kişiyiz zaten ekip olarak.
Şimdi etimizi yavaş yavaş pişmeye bırakıyoruz. Daha sonra domatesimizi, biberimizi, baharatımızı atıp afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir manzaradayız. Az önce dediğim gibi harika bir yer. Böyle bir yerde uzun bir aradan sonra vallahi dışarıya çıkmış oluyoruz yani. Arkadaşlar şimdi etimiz yavaş yavaş pişirdik. Biberlerimizi atacağız. Biberimizi, yeşil biber ve kırmızı biberimizden atıp biraz daha pişireceğiz. Gördüğünüz gibi bu da kırmızı biberimiz. Doğada saç kebabı çok lezzetli olur. Buyurun gelin diyeceğim ama sizlere uzaktayız. İnşallah siz de ailenizle gelip veya arkadaşlarınızla gelip güzel bir kamp veya piknik yapmış olursunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en sonunda domatesimizi atıyoruz ve domatesimiz de piştikten sonra saç kebabımız hazır hale gelmiş olacak. Daha sonra da baharatını atıp tuzunu atıp afiyetle servis edeceğiz kendimize. Arkadaşlar saç tavamız hazır. Ee, biz şimdi saç tavamızı afiyetle yerken sizi görüntülerimize baş başa bırakıyoruz. Size de afiyet olsun diyorum. Muhteşem olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an manzarayı Sivas'ın Uzungöl'ü diyorum buraya. Gerçekten çok güzel bir yer.
Çayımız da hazır arkadaşlar. Afiyetle içiyoruz çayımızı. Bugün arkadaşlar e, Sivas'a bağlı Demiryazı göletindeydik. Çok güzel bir yer. Dediğim gibi doğa harikası. Sivas'ın Uzungöl'ü diyorum yine. Defalarca söylüyorum. Ee, burada balık tutabilirsiniz. Kamp yapabilirsiniz. Biz buraya daha sonra tekrar gelip yani bir iki gün kalmayı düşünüyoruz. Güzel bir kamp yapmayı düşünüyoruz. Ee, YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere derken e, tedbiri elden bırakmayalım. Maskeyi ve e, mesafemizi koruyalım diyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.